Şu an her şey biraz daha normalden daha erken oluyor. Menopoz da daha erken oluyor, ergenlik de aslında baktığımızda pek çoğu da aynı sebeplerden oluyor. Bir, tabii ki bir genetik yatkınlık var. Yani annenizde, ablanızda da bu olduysa sizin de erken girme ihtimaliniz var. Ama tüm dünyanın on üç on dörtlü yaşlardan şu an dokuzlu onlu yaşlara geldiğini görüyoruz. Bunun en fazla hormonlarımız üzerine olan etkiden kaynaklandığını, kimyasal maruziyetinden olduğunu biliyoruz. Yani çok fazla mikroplastiğe maruz kalıyoruz. Çok fazla dışarıdan vücudumuzda hormonmuş gibi davranan kimyasallara çocukların maruziyetlerinin olduğunu görüyoruz. Ve bunu nasıl görüyoruz? Genç kızlarda erken regl olmayla kendini gösteriyor. Genç erkek çocuklarda da meme gelişimi gibi bulguların olması yine erken ergenlikle giden bulgularla kendini gösterebiliyor. O yüzden ki aslında pek çoğunun değiştirilebilir dış faktörler olduğunu biliyoruz. Kimyasallar bunun çok büyük bir kısmını oluşturuyor. Yani genetik dediğimizin çok daha düşük bir oranda olduğunu biliyoruz. Zaten oradan gelecek olanın erken dönem takibini ve tedavisini yapabiliyoruz. Ama kimyasal maruziyetinin her geçen gün arttığını ve üstelik gençlerimizin kimyasal, özellikle genç kızlarımızın biraz daha tam o ergenlikle birlikte o süslenme, makyaja olan eğiliminin de artmasıyla birlikte çok daha ciddi anlamda kimyasal maruziyetlerinin arttığını, erken ergenlikle birlikte hormonlar o kadar bozulabiliyor ki hem cilt sağlıkları bozuluyor hem eş zamanlı olarak kalıcı hormon bozukluklarına gidecek tabloların oluşabiliyor. O yüzden ki onlara erken dönemden itibaren temiz içerikli kozmetiklerin, vücut nemlendiricilerin, mümkünse duş jellerinden kaçınarak devam etmeleri gerektiğini, daha doğalla devam etmek, ara ara onlara da mutlaka çocuk hekimlerinin de kontrolünde olacak şekilde küçük detokslar yaptırmamızın çok kıymetli olduğunu biliyoruz. Çünkü biz biliyoruz ki daha ergenliğe bile girmeden bu çocuklar ter kokusu yaşayabiliyorlar. Bu normalde hormonla açıklanabilecek çoğu zaman bir durumdur. Ama erken dönemde özellikle toksik metal birikimi olan çocuklarda da, kimyasal birikim olan çocuklarda bu ter kokusunun çok arttığını biliyoruz. Biz onlara hekim kontrolünde bir detoks tedavisi uygulandığında, bunu pek çok çocuk hekimi de uygulamaktadır. Uygulandığında bu gibi şikayetlerin ortadan kalktığını çok net görebiliyoruz. Özellikle de hele de bir çocuk daha henüz ergenliğe girmemişse, bir genç kızdan bahsediyorsak, regl olmamış bir hakeza erkek çocuğunda da benzer şekilde ter kokusunu fark ediyorsak bunun mutlaka peşine düşmeliyiz. Onlarda çok daha düşük dozda işte zeolitler, bazı yosunlar gibi hem yiyeceklerine katabiliyoruz hem içeceklerine katarak, ama dediğim gibi mutlaka hekim kontrolünde kullandırdığınızda bu şikayetlerinin geçtiğini çok net görebiliyorsunuz. Risk faktörünün arttığını biliyoruz şu grupta. Eğer bir kişi, diyoruz ki erken menopoz için önemli bazı kavramlar var. Bunların başında erken regl olmak. Çünkü nedir? Biz bir yumurta miktarı ile geliyoruz ve siz bunu erken tüketmeye başlıyorsunuz. Artık matematik olarak da bu karşımızda. İkincisi, hiç doğum yapmadıysanız erken menopoza girme ihtimalinizi yükselten kısımlardan bir tanesi.
Bir diğeri de şu an hep konuştuğumuz kimyasallar. Çünkü bizim hem vücut sağlığımıza hem üreme sağlığımıza çok ciddi anlamda zarar veriyor ve bunlar hepsi birden baktığımızda bizim menopoz yaşımızı çok öne alıyor. O yüzden evet, bir kadının ergenlik yaşı çok gençse ki şu andaki neslin pek çoğunun bu dönemde eğer çok büyük bir gelişme olmazsa erken menopoza girebileceğini söyleyebiliriz. Çocuklarımızın oyuncağında bile mikroplastik var. Plastikten biraz kaçamıyoruz aslında ama değiştirebileceklerden işte kullandığımız döküm tavalara kadar mutfağımızda ilk değişikliği yapmalıyız. Biraz daha cam, çelik olanları tercih etmemiz gerektiğini biliyoruz. Suyumuzu yanımıza taşımak, her seferinde o plastik şişeden almamak, her bir şekilde kullandığımız kremleri minimuma indirip bunu da temiz içerikliye çevirmek ama bence arasında en fazla yeterli miktarda su tüketmek. Çünkü su tüketmiyoruz. Otomatikman vücut kendini temizleyemiyor zaten. Bunlara özen göstermek, biraz daha temiz içerikli aslında satılmış olan sebze meyveleri almak ama bazen organik olanlardan bile biz bunları maruz kaldığımız için bunları olabildiğince işte ovuşturarak yıkamak gibi kısımlardan geçirip ama her ne yaparsak yapalım gün sonunda artık bir tercih değil, gerçekten bir sağlığın sürdürülebilirliği için hepimiz en azından yılda bir kez gerçekten bir hekim kontrolünde detoks ya da buna yardımcı ürünleri kullanarak tüm o birikenleri vücudumuzdan uzaklaştırmamız gerekiyor. Vücudumuzun zaten çalışan bir detoks sistemi var. Bizim çoğu zaman eklememiz gerekmiyor ama onun detoks sisteminin olmazsa olmazlarının bir parçası olduğunu, su olduğunu biliyoruz. Yani biz kimyasalları birkaç yöntemle atıyoruz. Ya terliyoruz, terimizle atıyoruz, ya dışkılıyoruz ya da idrarımızı yapıyoruz ana uzaklaştırma. Ve bunların hepsinde baktığınızda üçünün ortak kesişimi su. Bizim vücudumuzun büyük bir kısmı zaten sudan oluşuyor. O yüzden hücre bazlı yeterince temizlenmemiz için bizim günlük ortalama iki litrenin altına düşmeyecek şekilde su tüketimi, ama bu su tüketimini bir anda değil, güne yayacak şekilde ve oda sıcaklığında su olarak tüketmemiz gerekiyor. Genellikle sabah ilk idrarımız bize çok şey söyler. Yani kalktığımızda onun rengi, kokusu, genel olarak vücutta bir yıkım var mı? Bazen çok ciddi spordan sonra da bu olabiliyor. Kas yıkımına bağlı ama ekstrem bir spor yapmıyorsanız, rutin hayatınıza devam ediyorsanız eğer sabah ilk idrarınız açık sarı renkte değilse gerçekten yeterli su almadığınızı ya da vücudunuzda yoğun miktarda toksin biriktiğinin göstergesi olabilmekte. O yüzden su miktarını buna bağlı olarak bile arttırabilirsiniz. Çoğu zaman çoğu kişi en çok yapılan aslında detoks ve su demişken o detoks suları. Ancak o detoks sularının çok zararlı olduğunu biliyoruz çoğu zaman. Çünkü niye? E, tatlandırsın diye içine nane yaprakları, portakal kabukları, limon kabukları atılıyor. Ama her zaman bir kabuğu ve bir bitkinin dışının en fazla pestisite maruz kalan yerler olduğunu biliyoruz.
Biz çoğu zaman detoks yapalım derken yoğun pestisitli sular içiyoruz. O yüzden ki gerçek detoks için saf, pure sadece suyun kendisini içmenizi öneririm. Çoğunlukla su tüketiminden bahsederken biz burada gerçekten su tüketiminden bahsediyoruz. Bunu unutmamalıyız. Yani günlük total ne kadar sıvı tükettiğimizden bahsetmiyoruz. Bunun içine maden suyunuzu açık da olsa genellikle bu ekleniyor. Açık çay içtim şeklinde ya da bir tane kahve içtim, bunları katmıyoruz. Hatta tam tersi ekstra bir sıvı tükettiyseniz, yani bu çay, kahve olabilir, bir meyve suyu olabilir. Bunlar için ekstra bir su içmemiz gerektiğini unutmamalıyız. O yüzden bizim bahsettiğimiz su tüketimi sıvı tüketimiyle karıştırılmamalı. Biz sadece su olarak minimum gün içine yayılmış iki litrelik bir su tüketimini önemsiyoruz. Detoks yapmak aslında çok zor bir şey değil. Hayatımızda küçük değişiklikler yaptığımızda ve en önemlisi suyu hayatımıza kattığımızda uzun süreli sürdürülebilir bir sağlıklı yaşam sağlayabiliriz.